Merhabalar tekrardan, ben Süleyman, İtalya Eğitim Danışmanıyım. Sandy ile e, sohbetlerimize devam ediyoruz. Sandy, İtalyan Lisesi mezunusun ve eğitimine İtalya'da devam ediyorsun. İtalyanca bölümü okuyorsun. Öncelikle İtalyan Lisesi'ne aday öğrencilere tavsiye eder misin ve İtalya'da İtalyanca bölüm okumak için öğrencilerin ne yapması gerekiyor?
Şöyle, ben İtalyan Lisesi'ne girdiğim için çok memnun, yani çok mutluyum. E, onu söylemem gerekiyor ilk başta. Geriye baktığımda hani en eğlendiğim, hani hiçbir şeye değişemediğim, hani değişemeyeceğim beş sene geçirdim. E, ve çok iyi arkadaşlıklar kazandım. Onun dışında çok çok eğlendim. Okula gidiyormuş gibi hissetmiyordum yani. O kadar güzeldi ki sanki böyle arkadaşlarımla buluşmaya gidiyormuşum gibi hissediyordum. Onun dışında eğitim açısından çok iyi olduklarını söyleyemem. Onu gerçekçi olmak gerekirse. Çünkü İtalya'dan öğretmen adıyor, atıyorlar e, İstanbul'a. E, ve genellikle okul seçemiyor bunu. E, o yüzden öğretmen hani kim olur, ne, nasıl bir eğitim verir, iyi midir onu okulda belirleyemiyor. Eğitim açısından çok iyi olduğunu söyleyemem ama bu hani dışarıdan destek alınarak devam ettirilebilir. Benim e, hazırlık senesinde e, hocalarımız çok iyi değildi ve ben ders alıyordum, dışarıdan ders alıyordum. İtalyanca öğrenmek isteyen bir şekilde öğreniyor. Bir şekilde çabalayıp öğrenebiliyorsun. Dışarıdan ders alabilirsin, dışarıdan kaynak kitap alabilirsin. Hani bir şekilde kendini geliştirirsen İtalyancan gelişiyor. Onun dışında İtalya'ya A F S programlarıyla gidebiliyorsun. Öyle bir e, olanak sunuyor okul. İtalyan Lisesi bence çok farklı bir kültür. Farklı bir kültürün içerisine giriyorsunuz. Okula girdiğiniz anda sanki başka bir ülkeye giriyormuşsunuz gibi geliyor. Hocalar çok iyi olmasalar da hani sizle olan iletişimleri iyi. E, çok samimiler ve okuldaki çalışanlarla bile o kadar iyi bir ilişkiniz oluyor ki hani seneler sonra bir konuşsanız sizle aynı samimiyetle, aynı E, hoşgörüyle hani sizle konuşuyorlar, e, sohbet ediyorlar hani ve sizi hatırlıyorlar. En önemlisi bu. Ne kadar sene geçmiş olursa olsun. Onun dışında İtalyan Lisesi'nden hani çıkan çok fazla e, tanıdık insan var, ünlü insan var ve hani çok bilindik bir e, okul İstanbul'da ve Türkiye'de. Hani size hani farklı bir gözle bakıyorlar İtalyan Lisesi'nden çıktığınız zaman. Çünkü sonuçta yeni bir dil kazanıyorsunuz, yeni bir dil öğreniyorsunuz her şeyden önce. Ve bu size hani gelecekte çok büyük olanaklar sağlıyor. Çünkü yeni bir dil öğrenmek iş hayatında çok büyük olanaklar sağlıyor. Yeni bir dil öğrendi, yani başka bir dil bildiğinizi gördükleri zaman iş olanakları çok daha fazla kapı açılıyor size. Onun açısından hani İtalyan Lisesi'ne girmelerini öneririm ben. Tekrar seçeneğim olsa, tekrar seçme şansım olsa yine tekrar İtalyan Lisesi'ni seçerdim.
İtalyanca üniversite eğitimi almak zorlayıcı oluyor mu senin için, yoksa İtalyan Lisesi'nde aldığın İtalyanca eğitim senin için yeterli midir?
Şöyle söyleyeyim, ben e, İtalyan Lisesi'ndeyken yine çalışkan bir öğrenciydim.
Ve çalışıyordum. İtalyan Lisesi'ni üçüncülükle bitirdim zaten. Şu anda ben zorlanmıyorum. Hani İtalyanca konusunda e, zorlandığımı söyleyemem. E, çünkü dediğim gibi hani e, okul sırasında hani dışarıdan ders alıyordum. Dışarıdan destek alıyordum. Ve bir şekilde kendimi geliştirmeye çalışıyordum bütün yani İtalyan Lisesi'nde okuduğum süre boyunca. Bayağı bir senedir İtalya'da okuyacağım belliydi ve İtalyanca okuyacağım belliydi. Bu yüzden kendimi bütün hani hazırlık yapmıştım ve hani İtalyancamın en iyi şekilde olmasını sağlamaya çalışmıştım. O yüzden şu anda ben zorluk çekmiyorum. Ama hani e, İtalyancası çok iyi olmayan, yani B iki seviyesinde en az dil belgesi istiyorlar zaten. İtalyancanız çok yeterli değilse e, zorlanabilirsiniz ilk senelerde ama hani bir şekilde sonra yine adapte olabiliyorsunuz. Kendinizi geliştirip bir şekilde hani kulağınız alışıyor, e, diliniz alışıyor. Bir şekilde adapte oluyorsunuz ama dediğim gibi hani e, İtalyan lisesinden iyi bir İtalyanca ile çıkarsanız bu konuda hiçbir zorluk çekmeden devam edebilirsiniz.
Ee, üniversite eğitimini İtalyanca sürdürmeyi planlayan öğrencilere İtalyancalarını geliştirmeleri için neler tavsiye edersin? Bahsettiğin gibi bir A F S programı gerçekten çok iyi bir fırsatlar sunabiliyor.
Evet.
Onun yanında önerilerin olabilir mi?
Hı hı. A F S programına gittiğiniz zaman İtalya'ya gidiyorsunuz ve İtalya'da direkt bir iki sene kaldığınız zaman zaten duyduğunuz, gördüğünüz her şey İtalyanca olduğu için direkt İtalyancanız ana diliniz gibi oluyor. Ben gitmedim, tercih etmedim. Giden çok arkadaşım var. Hiçbir zaman hani kötü olduğunu duymadım. Bari'ye bile giden arkadaşım var. Çok iyi şeyler duydum hepsinden. Şöyle ki ben İtalyanca geliştirmek açısından şöyle bir öneri sunabilirim. Birincisi İtalyanca kitap okumak bence çok önemli. E, İtalyanca başta mesela hani daha basit bir İtalyanca ile başlayarak, hani İtalyanca kitap okuyarak başlayabilirler. E, aynı şekilde egzersiz kitapları alınarak mesela İtalyanca'daki gramer, çünkü İtalyanca'da gramer hani en önemli şeylerden biri. Grameriniz iyi olmadığı sürece diğer şeyleri geliştirmek de zor oluyor. O yüzden İtalyanca gramer kitapları, egzersiz kitapları satın alınabilir, hani onlardan egzersiz yapılabilir. Onun dışında İtalyanca dizi, İtalyanca film bile izlemek bence duymayı çok geliştirdiği kulağınız da alışıyor İtalyanca'ya. Ve benim bu konuda mesela üniversitede bile hani arkadaşlarımla İtalyanca konuşmak bile çok büyük bir olanak sağlıyor. Hani öğrenmediğim, hani bilmediğim çok fazla kelime öğreniyorum ve onları günlük hayatımda kullanmaya başlıyorum. Defterler var mesela, böyle kolonlar yazıyor. Kolonlar var mesela. İtalyanca mesela bir bilmediğiniz bir kelime olduğu zaman onu yazıp mesela yanına Türkçesini yazdığınız zaman ve tekrar baktığınız zaman kelime sizin kafanıza yerleşiyor ve artık hani unutmamaya başlıyorsunuz. Öyle bir defter edinip hani bilmedikleri kelimeleri yazmalarını önerebilirim. Onun dışında hani özel ders alınabilir, destek alınabilir dışarıdan.
Çok teşekkürler Sandy.
Evet, evet.